Evet, geldik oynar eklem tiplerine.
Ne bağırıyorsun ya?
Bunlar önemli değerli dostlar. Vücudumuzdaki eklem tiplerini tek tek inceliyoruz. Düz eklemler. Articulatio plana değerli dostlar. Şimdi neymiş bu arkadaşlar? Bu tipte sadece kayma hareketi yapılır.
Kayar mısın?
Kayma hareketlerine izin verilir. Zaten eklemin tipini görüyor musunuz arkadaşlar? Başka bir hareket yapılma imkanı yok neredeyse. Ve genellikle belirgin bir eksende hareket etmezler. Eksende hareket etmiyorlar ve sınırlı kayma hareketlerine izin veriyor arkadaşlar. Örneklerimiz neymiş? Articulatio intercarpales ve articulatio intertarsales arkadaşlar. El ve ayak bileğinde yer alan eklemler. Evet, burada yine bir hata yapmışız.
Nedir bu be?
Çok gözden kaçmış bunlar. Kusura bakmayın. iki T L olacak arkadaşlar bunlar. Üstüne basa basa söylüyorum. iki T L olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada ne diyor? El ve ayak bileğin arasındaki eklemler arkadaşlar neymiş? Artikülasyon planaymış arkadaşlar. Yani hareket kabiliyeti çok sınırlı. Zaten buradaki eklemlerinizi oynatmak neredeyse zor arkadaşlar. Evet, geçtik. İkinci eklem tipimiz menteşe tipi eklem. Articulatio ginglymus ya da trochlearis diye geçer arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi adı üstünde menteşe tipi. Menteşeye benziyor arkadaşlar. Kapıların, dolapların, efendime söyleyeyim pencerelerin menteşeleri olur ya arkadaşlar, açılıp kapanmasını sağlar. Ve sınırlı bir hareketi vardır. Mesela tamamen açılamaz değil mi pencere ya da kapı? İşte belirli bir hareket, doksan derece ya da işte yüz on derece falan açılabiliyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir eklem tipi. Tek eksende hareket eden eklemler olup genellikle yalnızca hangi eksende hareket yaptırıyormuş arkadaşlar? Transvers eksende. Unutmuyoruz bunu. Fleksiyon ve ekstensiyon hareketlerine izin vermektedirler. Menteşe gibi tek tek düzlemde gerçekleşir. Söyledik zaten. Örneğimiz neymiş? Articulatio humeroulnaris, articulatio genu, articulationes interphalangales arkadaşlar. Bakın burada doğru yazmışız. İşte bu şekilde olacak değerli dostlar. İki tane T'li olması gerekiyor.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Art yazmanız gerekiyor arkadaşlar, iki tane. Artikülasyon genu'yu koymuşuz arkadaşlar. Burada bakın diz eklemini menteşe gibi görüyor musunuz? Birisi oval şekilde, diğer gelen kemik onun içine giriyor ve tek tip hareket yapıyor. En fazla buraya kadar işte doksan derece ya da yüz on derece bükülme ya da açılma hareketi yapabiliyor diyerek geçtik. Oynar eklemler tiplerinden üçüncüsüne bakıyoruz değerli dostlar. Döner, pivot, dingil eklemler. Yani bu üç isim de kullanılıyor. Hangisi karşınıza çıkarsa. Articulatio trochoidea değerli dostlar. Bir kemik parçasının başka bir kemik etrafında, görüyorsunuz şurayı, dönmesine olanak tanıyan eklem tipi arkadaşlar. Bakın bir kemiğin etrafında dönen başka bir kemiğe biz ne diyormuşuz bu eklem tipine? Döner, pivot, dingil eklem diyormuşuz.
Bunlar arkadaşlar bir eksende dönme hareketi yapıyor. Sizce hangi hareketi olanak tanıyor? Tabii ki rotasyon arkadaşlar. Rotasyon, pronasyon ve supinasyon, yani dönme hareketlerine e, olanak sağlıyor değerli dostlar. Örnek vermek gerekirse Articulatio atlantoaxialis, axis, axis ile atlas arasındaki eklem biliyorsunuz ki neydi? Boyun omurlarındaki atlas ve aksisti arkadaşlar. bir ve iki, C bir, C iki idi. Articulatio radio ulnaris, radius ve ulna arasındaki eklem. Bakın birisi oval şekilde şeyin etrafında dönüyor arkadaşlar. Birisi oval şekilde, diğer gelmiş kemik etrafında dönüyor arkadaşlar. Buna da ne diyoruz? Döner pivot dingil eklem tipi diyoruz. Yani burada gösterildiği gibi tamamen kaplamasına da gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde otursa yeterli. Elipsoid ekleme bakacağız. Articulatio ellipsoidea değerli dostlar. Sanki böyle yumurtanın ucunu kesmişsiniz gibi bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirinin üstüne binen eklem tipi değerli dostlar. Bu da iki eksende hareket yapıyor. Genellikle fleksiyon ve ekstensiyon, abdüksiyon ve addüksiyon hareketlerine izin veriyor. Örnek vermek gerekirse nedir? Articulatio radiocarpalis, articulatio metacarpophalangeae arkadaşlar. Burada da articulationes olacak burası iki T'li yine. El parmak eklemleri değerli dostlar. Falang, falankslar var.
Falan filan Inter Milan.
Da hatırlıyor musunuz burada işte onlardaki eklemler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi radiocarpalis arkadaşlar. Buradaki eklem ee, neymiş? Elipsoid eklemmiş değerli dostlar. Eyer tipi eklem. Adı üzerinde arkadaşlar. Atın eşeğin üstüne eyer koyarlar. Aynı ona benziyor. Zaten o yüzden eyer tipi demişler. Ona benzediği için. Articulatio sellaris diye geçiyor değerli dostlar. Eklem yüzeylerinin her biri eyer şeklinde olup bu eklemde her iki yüzeyde de hareket ederler. Transvers eksende ne yapıyormuş? Fleksiyon, ekstensiyon, sagit eksende addüksiyon, abdüksiyon yaptırarak iki eksenli bir hareketi mevcutmuş. Bakın uyarımızı yapıyoruz. Rotasyon hareketine izin vermez ama ne yaptırıyormuş? Sirkümdiksiyon yaptırıyormuş. Genellikle baş parmaklarımızda oluyor arkadaşlar. Articulatio carpo metacarpalis pollicis el baş parmak eklemi ve articulationes tarsometatarsalis ayak parmak eklemleri bu eklem tipine örnek değerli dostlar. Top ve yuva eklem tipi arkadaşlar. Articulatio spheroidea diye geçiyor. Evet, son eklem tipimiz değerli dostlar. Sonra dersimizi bitiriyoruz. Bikondiler eklem arkadaşlar. Articulatio bicondylaris değerli dostlar. Aslında şimdi diyeceksiniz ki e, hocam menteşe tipi ekleme de diz e, örneği vermiştiniz. Evet arkadaşlar, diz eklemi hem menteşe tipine örnek veriliyor hem de bikondiler ekleme örnek veriliyor. Bunu unutmayın.
Her ek, iki eklem yüzü kondil adı verilen yuvarlak çıkıntılarla birleştiği transvers eksende fleksiyon, ekstensiyon, vertikal eksende rotasyon hareketlerine imkan sağlayan iki eksenli bir eklem tipidir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz fotoğrafta kondil şeklinde bakın aşağıdaki arkadaşlar çukur gibi üstten gelen eklem tipi o çukura oturuyor ve aşağı yukarı iki eksenli bir hareket sağlıyor. Gördüğünüz gibi değerli dostlar. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Vaktinizi ayırıp bana beni sabırla dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hatalarımız olduysa affola. E, oluyor, gözümüzden kaçabiliyor değerli dostlar. Hepimiz insanız. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.